Peki onun haricinde mesela Sarımsak'a gider miydiniz ya da nasıl giderdiniz?
Sarımsak. Sarımsak yoktu ki zaten.
Yoktu sarımsak.
Yoktunuz.
Yok sarımsak.
Bu Küçükköy yolu Çamlık'tan sonra açılan yol 65 senesinde mi?
65 senesinde. 65 senesinde Demirel zamanında ilk Demirel geldi. Bir dinamit patlattılar. Yani başladı.
Sahili yaptılar.
Sağ yolu yaptılar.
Hmm.
İlkten arabalar oradan domates, patlıcan işte getiriyordular. Hep şeyimiz arka yol üzerinden gelmez, denizin içinden.
Arka yol üzerinden.
Denizin deniz tarafından.
Denizin içinden gel.
Denizin içinden.
Hmm.
Hep o kadar su yoktu denizin kenar. Sonradan denizin içinden gelirler, çıkardılar. Çamlı yoluna gelirdiler.
Hı hı.
Çamlı yolundan gelirdiler.
Hı hı.
Sonradan işte açıldıktan sonra Demirel yaptı orasını. Demirel zamanı açıldı galiba.
Hı hı.
Ben öyle keşfettim.
Peki işte 65'li yıllara gidelim. O yıllarda yani 65 değil de 55'li yıllar olmasın. Yanlış hatırlıyor olmayasınız. Biraz daha erken gibi açıldı diye ben hatırlıyorum ama o yolun.
Ben 65.
Küçükköy yolunun.
55. Biz 55'te evlenmedik mi Fikri?
Yok, biz ondan sonra 54'te evlendik ama ondan çok sonra 65'tedir yani.
65. Peki tamam ben bakacağım ona.
Siz bakın yani.
Peki şeye Sarımsak'a denize gidiyor muydunuz?
Yok yok.
Sarımsağa deniz yoktu ki o zaman. Hiç kimse gitmiyordu.
<laughs>
Yani deniz var ama yani bir şey yok.
Gitmiyor.
Giden yok.
Ha bir şey olmaması önemli değil.
Giden yoktu.
Hani gidersiniz, denize girersiniz
Aa yok yok.
Peki küçük köylüler nasıl geliyordu buraya?
öyle piknik.
Küçük köylüler
Yani yol yok, iz yok filan.
Arka yoldan.
Arka yok.
kimisi arka yoluna gelirdi.
Ne yapmaya gelirlerdi buraya küçük köylüler?
Bir şey lazım olursa ya doktora gelirdiler ya
Gelirler.
Gidip yumurta almaya giderdik arka taraftan Küçükköy'e.
küçük köye
Hmm,
Burada mezarlığın arkasında.
giderdiler.
Burada yumurta sıkıntısı mı var?
tabii canım.
Ama taze yumurta.
<laughs>
<laughs>
Yumurta.
Peki sizin şeyi konuştuk.
Bizim zamanımızda yani gençliğimizde yüzme diye
İş yaşamışı
Yoktu öyle şey.
kadınlara erkek o kadar kadınların yüzmesi yoktu.
Hiçbir şey. Bak şimdi biz denize gidecek miydik gece? Kilim alırdık böyle. Denizin kenarına sererdik, otururduk.
Hı hı.
Ne kanepe, ne kahve, hiçbir şey.
Deniz vuruyordu zaten.
hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yoktu.
Deniz vuruyordu yani.
Otururduk kanepe komşularla,
İşte
Denize bakardık.
sererdik kilim, otururduk.
zaten belli işte şehir kulübü var. Ondan sonra taş kahve var, İğdeli kahve var.
Elektrikler bir tane yanardı burada, bir tane yanardı.
Yani
Yani
Karanlık.
sahilde olanlar bunlar yani.
işte bir İğdeli kahveye gidiyorduk.
Hı.
Hiç oraya.
Peki belediyenin parkına gidiyor muydunuz oraya hafta sonu?
Sonra bir de
Nerede var ne?
Şey vardı ya ileride.
belediye parkına gitmezdik de bu taraftaki hastanenin önü eskide
Sefa'ya doğru solda var ya belediye parkı.
Ha,
Oraya
belediye Neresini?
aa. Belediye parkı değil, biz buraya.
Ha, buradaki ha.
Buraya bu şeyin oraya.
Hayır, gider miydiniz diyor oraya da gider miydiniz?
Şimdi de bu tarafından, parkın bu taraf, oradaki parkın bu tarafından
Ama çok.
Erseli açıldı, oraya giderdik.
Sonra açıldıydı.
Bütün herkes millet oraya giderdi.
Bir de ama kaç sene sonra.
Set set böyle kahve açıldı.
Hı hı.
Yani şimdi gene orada duruyor ama bahçede.
Bahçede orası işte.
Bahçe tabii.
Bahçe olarak duruyor. Biz oraya çok giderdik.
Oraya gidiyor.
Hmm. Eğlenceler olurmuş orada galiba. Değil mi o?
İşte eğlence, biz hiç eğlence fark
Yok be, eğlence yoktu.
yok.
Orada büyük bir şey var mıydı? Kuyu var mıydı? Sarnıç gibi bir şey var mıydı?
Çok büyük açık bir şey vardı.
Vardı. Vardı, bir hastaneye gider kapattılar onu.
Evet.
Kapattılar.
Hı.